Selamünaleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman oldukça hareketli ve güzel bir 125. bölüm ile ekranlara geldi. Sezon finaline yaklaşırken Bengi Hatun gibi bu sezon kadroya dahil olan oyuncular da tek tek diziye veda etmeye başladılar. Peki, 126. bölümde bizleri neler bekliyor? Kuruluş Osman yeni bölümde hem Konya, hem Uçlar, hem de başta Bursa olmak üzere bölge tekfurluklarını içine alacak gelişmeler ile aksiyon daha da artacak. Her ne kadar izlediğimiz bölüm sonunda İsmihan Sultan'ın Nayman sürprizi ile Osman Bey ve Sultan Mesud zor duruma düşseler de, bunu öngören Osman Bey'in karşı hamlesi ile bu durumdan kurtulacaklar. Selçuklu tahtına Sultan II. Mesud'un oturacağı 126. bölüm ile birlikte Osman Gazi'nin uçlardaki hakimiyeti de güçlenecek. Bu noktada belirtelim ki gerçek tarihe göre tahttan indirilen Sultan Alaaddin ise yargılanmak üzere İlhanlıların merkezi Tebriz'e gönderilmiştir. 126. bölüm ile birlikte Osman Bey'in Nayman üzerine yapacağı en önemli ve bitirici hamleyi de izleyeceğiz. Yeni bölüme dair sorularınızı ve merak ettiklerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Sorularınıza yanıtları da içerecek detaylı analiz videomuz ise en kısa sürede sizlerle birlikte olacak. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni bölümleri ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşçakalın.